Bıldırcın Sever kanalından hepinize merhaba. Bugün Bıldırcın Yetiştiriciliği kanalına video çekiyorum. Bıldırcınlarımız iki aydır bendeler. Şu an civciv yem veriyorum. Daha yumurtlamıyorlar. Şöyle dişi, dişi Japon bıldırcını. Şöyle Amerikan jumbo dişi. Erkek Japon bu da. Böyle cinsiyet ayrımları, önü ballı oluyor. Erkeklerde önü ballı olur. Dişilerde benek benek olur. Şöyle önü benekli olur. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi akşamlar.